Evet, selamünaleyküm. Bugün yalancı mantı yapıyoruz. Daha önce hiç duydunuz mu, yediniz mi bilmiyorum ama çok lezzetli bir tarif olduğuna ben garanti veriyorum. Mantı severler için, e, kıyma sevenler için çok güzel, çok lezzetli bir tarif yapıyoruz bugün. Daha önce defalarca yaptığım, çok beğenilerek herkes tarafından yenilen yalancı mantımızın ana maddesi gördüğünüz gibi kıyma. Benim kıymam e, dana kıyması. Çok az yağlıydı. Gördüğünüz gibi biraz içine zeytinyağı döktüm. Kavurma işlemime başladım. Çok kıymayı kavurmadan, yani çok kurutmadan daha doğrusu kıymamızı güzelce kavuracağız ve baharatlandıracağız. Sonra e, bu mantımız hazır yufkayla yapılan bir mantı. altı tane de yufkam var. İnşallah onu yapıp mis gibi afiyetle yiyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hem görüntüsü hem kendisi çok muhteşem bir lezzet. Şimdi ben kıymamı kavurmaya devam ediyorum. Birazdan görüşürüz. Evet, yufkam altı tane demiştim. Yanlış söyledim. Yufkam on iki tane. Altılı iki pakette yani. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Altılı iki paket. Yani toplam on iki tane hazır yufkam var. Ee, burada görüyorsunuz markası Hamza Efendi ama bunu hani bu markanın hiç benimle bir ilgisi yok, onu söyleyeyim. Sadece tazeliğine inandığım için bunu almayı uygun gördüm. Bir de biliyorsunuz Hamza Efendi helal sertifikalı ürünleri. Bu da tabii ki çok önemli. İnşallah şimdi yufkamızda güzel yalancı mantımızı yapmaya başlıyoruz. Evet, kıymamız istediğim ayarda şu an. Zaten biraz da karabiberle şöyle çevireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi karabiberim. Benim karabiberim biraz e, kokusu falan aroması yoğun. O yüzden e, çok fazla atmayacağım. Siz karabiberinizin ayarına göre arttırıp eksiltebilirsiniz. Alerjik bir sorununuz da yoksa. Bu kadar yeterli. Şöyle biraz da tuz atıyorum. Tuzunuz keskinse ayarını ona göre yapın. Benim tuzum biraz keskin. O yüzden çok fazla atmadım. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle ocağımı da biraz açtım.
Yağın ayarını da görüyorsunuz. Çünkü yufkanın içine de gireceği için biraz görünmesi lazım yağın. Şöyle eze eze şu topakları götürmek için şöyle biraz çevirip ocağımın altını kapatacağım. Yufka işlemime geçeceğim. Böreğimin üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Ve üzerine de tereyağıyla mis gibi bir sos hazırlayacağım. Tereyağım e, kendim yapıyorum. Daha doğrusu ilk defa kendim yaptım. Mis gibi bir tereyağı elde ettim. Onun videosunu da yükleyeceğim inşallah. Çok kolay, çok sağlıklı, pratik. Bir o kadar da lezzetli bir tereyağı yaptım. İnşallah siz de videoyu izleyip yaparsınız. Evinizde güvenle mis gibi bir tereyağı yersiniz. Evet. Şimdi altını kapatıyorum ocağımın. Bu bir de burada biraz soğurken ben de yufkalarımı ayarlayacağım. Yufka işlemime şimdi geçiyorum hemen. Evet, şimdi yufkalarım gördüğünüz gibi tezgahın üzerine açtım şöyle. Bu yufka iki kat. Şimdi bunu ayıracağım zaten. Göstereyim. Hatta üç katmış. Evet, üç kat. Bunu şimdi ortadan ikiye eşit kesmeye çalışarak şöyle ne kadar kesebileceğim bilmiyorum ama inşallah becereceğiz. Şöyle ortadan ikiye kesiyoruz. Evet. Kestik yufkamızı. Kıymalı içimizden şimdi koyacağız içine. Evet, kıymalı şimdi şöyle tekrar göstereyim. Bismillah deyip başlıyoruz. Şimdi kıymamı şöyle en uçtan en sona kadar döke döke yayacağım.
Şimdi böyle koyuyorum ama yufkanın içinde azmış gibi gözükebilir. Ama bunu sardığımız için her yerine kıyma gelmiş olacak. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdi bunu sarıyoruz, şeklini veriyoruz ve fırın tepsilerimize diziyoruz. Evet, fırın tepsisi, fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serdik altına yapışmasın diye. Böreklerimizi bu şekilde gül böreği gibi şekillendirip sardık, yerleştirdik. Şimdi ben bu tepsimi hepsini hazırlayıp dolduracağım tabii. İnşallah. Ondan sonra pişirme aşamasına, fırın aşamasına geçiyoruz. Şöyle bir tekrar göstermek istiyorum. Hiç bilmeyenler için ya da videoyu başından izleyememişler için. Şöyle kıymamızı şöyle yaydık. Şöyle tek elimle çekim yapmaya çalıştığım için biraz zor yapıyorum ama şimdi bunu böyle sarıyoruz. Gördüğünüz gibi tek elle yapmaya çalışınca bazı yerlerini yırtıyorum. Neyse, önemli değil. Yerken zaten gözükmeyeceği için. Şu şekilde hepsini aynen bu şekilde sonuna kadar sarıyoruz. Sonra şöyle şeklini vererek kıvırarak gidiyoruz. Şu kısmını da şöyle ben altına doğru koyuyorum ki görüntüsü daha düzgün olsun diye. İşte bu. Hepsini aynen bu şekilde yapıyoruz. Evet. Böreklerim pişmeye hazır şu anda. Üzerlerine erittiğim tereyağından biraz sürdüm. Çok hafif bir şekilde. Çünkü daha sonra üzerine yoğurt döküp tekrar tereyağı yakacağım için çok gerek duymadım. Zaten bu kadar da yeterli gelecektir. Şu anda tereyağlar biraz donduğu için tam net gözükmüyor. Şimdi ben böreklerimi fırına vereceğim ve pişmiş halini de inşallah size göstereceğim.
Evet, böreğimiz fırında pişerken bir yandan ben de sarımsaklı yoğurdumu hazırlamaya başlıyorum. Yoğurdum ev yoğurdu. Ev yoğurdu olan varsa ev yoğurdu kullanabilir. Daha güzel, lezzetli olur. Ev yoğurdu olmayan da market yoğurtlarıyla da yapabilir aynı şeyi. Şöyle göstereyim rendemi de. Çok kullanışlı bir rende. Bayağıdır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Şöyle üç diş. Normal boyutlarda üç diş sarımsağımı şimdi yoğurduma rendeleyeceğim. Biraz da tuzunu atacağım ve sarımsaklı yoğurdum hazır hale gelmiş olacak. Evet, sarımsağımı rendeledim. üç diş sarımsak. Şöyle biraz da benim pembe tuzumdan atıyorum. Yani Himalaya tuzu. Şöyle gördüğünüz gibi attım. Tuzum biraz keskin olduğu için ben fazla atamıyorum. Daha önce de söyledim. Tuzun ayarını siz kullandığınız tuza göre ya da yediğiniz damak tadınıza göre lütfen onu ayarlayın. Çünkü tadı tuzu yerinde olduğu zaman derler ya, lezzeti daha katlanır yemeklerimizin. Bu yüzden bunu da belirtmek istedim şimdi. Şimdi ben tereyağı aşamama geçiriyorum. Tereyağıma biraz toz biber atacağım. Biraz pul biber atacağım. Ve öyle artık içine başka ne koyacağım henüz ben de bilmiyorum. Yaparken göreceğiz. Ee, o zevke, zevke bağlı olduğu için damak tadınızla alakalı istediğiniz baharatı ekleme yapabilirsiniz. Ben de şimdi aynı şekilde damak tadımıza göre ayarlayacağım. Evet, videomda daha önce belirtmiştim. Ee, videonun başlarında kendim tereyağı yaptım diye. Kaymak aldım, tereyağı yaptım. Şimdi o tereyağımdan mis gibi şöyle o kadar güzel ki size anlatamam. Bayağı da donmuş, tahta kaşıkla nasıl alacağım hiç bilmiyorum. Şöyle bir tahta kaşık yardımıyla hemen şöyle kaşığımı da aldım. Değiştirdim. Sarımsaklı yoğurdumun üstüne bu tereyağımdan kullanacağım. Şöyle. O kadar güzel bir tadı var ki bunca zaman neden yapmamışım diye kendime soruyorum. Evet, şimdi biraz attım. Biraz da içine e, sıvı yağ ekleyeceğim. Zeytinyağı ya da sıvı yağ. Ben zeytinyağı koyacağım. Ondan sonra onu kızdırıp baharatlarıyla Yoğurdumun üzerine dökeceğim. Evet, dediğim gibi şimdi baharat aşamasına geldik. Şöyle yağımın içine biraz da zeytinyağı koydum. Göz kararı ayarladım. Bir ölçü o yüzden veremem. Ama görüntü şu işte. Yani çok fazla olmamak şartıyla tereyağının e, çok ağır olmaması için biraz zeytinyağı ekledim. İsteyen eklemeyebilir. Direkt tereyağıyla da yapabilirsiniz ya da sıvı yağ karıştırabilirsiniz içine. Gördüğünüz gibi. Ben bu şekilde yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Şöyle biraz toz biber. Tatlı toz biberi, o yüzden bir sıkıntı yok. Biraz da şöyle göstereyim. Pul biberim bizim olmazsa olmaz. Şöyle biraz karıştıracağım. Şöyle biraz daha toz biber ekleyeceğim. Biraz da kuru nane. Bir ölçüde kuru nane ekleyeceğim. Şöyle. Evet, işte bu. O tereyağıyla baharatların buluşma kokusu muhteşem. Evet, yağım hazır. Artık en son aşama sunum ve yeme aşaması. Ocağımı artık kapatıyorum. Sosum bu. Gördüğünüz gibi. Baharatı çoğaltıp azaltabilirsiniz. Ekleme yapmak isteyebilirsiniz. Başka baharat kullanmak isterseniz. Şu an için bu bize yeterli. Evet, böreğimiz yemeğe hazır. Gördüğünüz gibi sosunu da üstüne döktüm. Biraz fazla da döktüm ama ben isteyen daha az dökebilir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve like'larınızı da lütfen e, eksik etmeyin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için Allah'a emanet olun diyorum.